Herkese merhaba, ben İrem, kanala hoş geldiniz. Bugün English Home'un sütlü Türk kahvesi makinesini birlikte inceleyeceğiz. Yepyeni bir ürün, detaylıca tüm özelliklerini size anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanala hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Daha önceki bir videomuzda bahsetmiştim. English Home artık küçük ev aletleri serisi çıkarttı. Türk kahvesi makinesinden blender'a, airfryer'a kadar birçok ürünleri var. Detaylıca birer birer ürünleri aslında inceliyoruz. Daha önce çift taşım özellikle Türk kahvesi makinesini incelemiştik. Buraya o videonun da linkini bırakıyorum. Tıklayıp o videoya gidebilirsiniz. Ama bugün anlatacağım ürün sütlü Türk kahvesi makinesi. Bu arada sütlü Türk kahvesi makinesi diyorum ama aslında sütlü tüm içeceklerinizi pişirebileceğiniz bir makine. Uygulamalı da göstermiş olmak istiyorum. Hem özelliklerinden bahsedeceğim hem bugün birlikte sütlü Türk kahvesi yapacağız. Ürünün önce bir dış yapısından bahsedelim. Ürünün üzerinde 3 farklı tuş var. Bir tanesinde sütlü Türk kahvesi ya da sütlü içecek yapabiliyorsunuz. İkincisinde közde Türk kahvesi yapabiliyorsunuz. Üçüncüsünde de çift taşım özellikle Türk kahvesi yapabiliyorsunuz. Çift taşım özelliği ne demek? Aslında o bahsettiğim videoda detaylıca var ama burada da hatırlatayım çünkü bu cihazın içinde de bu özellik var. Biliyorsunuz Türk kahvesini biz geleneksel olarak cezvede pişirirken ne yaparız? Önce bir hafifçe kaynar, şöyle bir kabarır, köpüğü yükselir, cezveyi çeker ve tekrar koyarız ya ocağın üstüne. İşte o özellik otomatik olarak bu makinede var. Kahveniz önce bir güzelce pişiyor, yükseliyor, alçalıyor ve sonra tekrar pişiyor. Dolayısıyla o istediğimiz güzel kahve tadını alabiliyoruz. İkinci olarak da ben kahvemi ağır ağır pişsin istiyorum diyorsanız da bir közde taşım özelliği eklemişler cihaza. Daha ağır kahve pişiyor. İkisini de bu şekilde yapabiliyorsunuz ama üçüncü ve bu makineye adını veren özellik de Türk kahvesini sütlü içmek isterseniz ya da sütlü bir içecek hazırlamak isterseniz o zaman da sütlü tuşuna basarak bu içeceğinizi hazırlayabiliyorsunuz. Pişirme haznesini bir de size göstermek istiyorum. Pişirme haznesinde çok sevdiğim bir taraf var. Bakın böyle çift taraflı akıtma bölümü yapmışlar. Böylelikle hem sağ elini kullananlar hem de sol elini kullananlar rahatlıkla cihazı kullanabilir. Genelde böyle solakların tersine gider ya. O yüzden bu iki taraflı olmasını çok sevdim. Şunu hatırlatmakta fayda var. Cihazın bir Türk kahvesi yapma kapasitesi var. Bir de sütlü Türk kahvesi yapma kapasitesi var. Burada zaten bakın göstermiş. Milk Max ve Coffee Max diye iki tane çizgi var. Dolayısıyla sütlü Türk kahvesi yapacağınız zaman o çizgiyi geçmemeye özen gösterin. Çünkü biliyorsunuz süt biraz daha fazla köpüklenir ve yükselir. O yüzden de o şekilde ayarlamışlar. Tam da bu noktada size cihazın çok güzel bir özelliğinden bahsetmek istiyorum. Cihazda ultrasonik cook teknolojisi var. Bu ne demek oluyor? Pişirme sırasında oluşan ses dalgasıyla kahvenin taşmasını engelliyor. Dolayısıyla evet, siz max çizgisine kadar doldurmalısınız kahvenizi, sütünüzü ama Aynı zamanda eğer bunu taşırırsanız da cihaz kendi kendini durduruyor. Burn Defense teknolojisiyle de eğer diyelim ki daldınız ya su eklemeyi unuttunuz, boş halde çalıştırmaya kalkıştınız, kendi kendini cihaz durduruyor ve çalıştırmıyor. Çift taşım pişirmeden bahsederken Smart Brew teknolojisinden de bahsetmek istiyorum. Smart Brew teknolojisiyle Türk kahvesi aromasının tam kıvamına ulaşmasını sağlıyor ve gerçek kahve lezzeti sunuyor. Evet, malzemelerimi hazırladım. Şimdi birlikte sütlü bir Türk kahvesi yapalım. Sütlü Türk kahvesi yaparken nasıl yapıyoruz? Bardağımızın yarısına süt, yarısına su ilave ediyoruz. Şimdi kahvemizi ilave edeceğim. Bu arada kahve kaşığımızdan bahsedeyim. Çünkü iki taraflı bir kahve kaşığı. Bir tarafı gördüğünüz gibi yarım ölçülük, bir tarafı tam ölçülük. Eğer ki kahvemizi sütlü yapıyorsak yarım ölçüyü kullanıyoruz. Bu arada bütün bu bilgiler kullanım kılavuzunda yazıyor. İnanılmaz detaylı hazırlanmış bir kullanım kılavuzu. Lütfen aldığınızda şöyle bir okuyun. Bu cihazlara bir sürü yatırım yapıyoruz. Lütfen kullanım kılavuzu okumaya da şöyle bir 10-15 dakikanızı ayırın. Çünkü gerçekten her şey yazıyor orada. Şimdi yarım ölçü olarak kahvemi ekliyorum. Kahvenin homojen dağılması için mutlaka ki karıştırın, sütlü yapıyorken özellikle. Bu arada cezvemizin kaplamasına zarar vermemek için de tahta kaşık kullanmayı unutmayın. Kahveler içinde top top kalmadı, güzelce karıştı. Şimdi makineyi çalıştıracağız. Haznemi yerleştirdim ve sütlü tuşuma basıyorum. Cezvemizi yerleştirirken eğer tam oturmazsa cezvemiz, cihaz alarm veriyor. Bu şekilde düzeltebiliyorsunuz. Kahvemiz pişerken cezvemizin kapasitesinden de bahsetmek istiyorum size. Eğer sütlü Türk kahvesi yapıyorsanız ve bardaklarımızın da yaklaşık 80 mililitre olduğunu düşünürsek sütlü kahve olarak kahve pişirebiliyor cihazımız.
3 fincan.
Eğer ki közde Türk kahvesi ya da çift taşım Türk kahvesi yapacaksanız da 4 fincana kadar kapasitesi var. Evet, cihazımız sesiyle bizi uyardı. Türk kahvemiz, sütlü Türk kahvemiz hazır. Şimdi servis edelim. Acayip güzel kokuyor. Daha önce sanırım size bir kere bahsetmiştim. Sütlü Türk kahvesini küçükken bana anneannem yapardı. Biliyorsunuz küçükken çocuklara kahve vermezler. O yüzden beni böyle oyalamak ve kandırmak için bana hep sütlü Türk kahvesi yapardı. Azıcık kahve koyup muhtemelen. Bu koku bana hep onu hatırlatıyor. Şu an ikinci bardağımı da koyuyorum. Tam yeri gelmişken cihazın temizliğinden de bahsedeyim size. Bu haznemizi elde yıkamamız gerekiyor. Alt kısmına hiçbir şekilde su değmemesi gerekiyor. Hafifçe nemli bir bezle kurulayabilirsiniz.
Cezvenin içini alt kısmına su gelmeyecek şekilde elde yıkayabilirsiniz.
Islak bırakmamaya, özellikle bu noktaya hiçbir şekilde su değdirmemeye lütfen özen gösterin. Cihazın ana haznesini de nemli bir bezle her zaman temizleyebilirsiniz. Evet, 2 bardak sütlü Türk kahvem hazır. Merve, sen içeceksin bunu, sana ikram ediyorum birini. Bak bakalım tadına. Ben de bunu içeyim.
O zaman kahvemi içerken videoyu kapatıyorum. Hala abone değilseniz kanala lütfen abone olmayı unutmayın. Bu ürünle ilgili sorularınız varsa videonun altına yazabilirsiniz. Ürünü detaylıca inceleyebileceğiniz bir ürün linkini de yine videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Yeni videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.